Hepimizin bildiği ve sevdiği çok bağımlılık yapan çikolatadan sorumlu kakao bitkisinin çiftçileri, yüksek sıcaklıkların ve onlarla birlikte gelen kurutucu iklimlerin bitkilerin üzerinde yıkıcı bir etkiye sahip olduğuna dair uyarıyor. Bilim adamlarının tahminine göre eğer şimdi bir şey yapılmazsa kakao ürünü sadece birkaç on yıl içinde hayatımızdan tamamen silinebilir. Kakao sadece gezegenin birkaç uzak bölgesinde yetişen bir bitkidir. Kakao bitkisinin tohumu çikolatanın ana maddesidir. 2050 yılına kadar iklim değişikliği kakao bitkisinin büyümesini ciddi bir şekilde engelleyebilir, hatta neslinin tükenmesine neden olabilir. Ancak onlarca yıllık çikolata barını stoklamaya başlamadan önce bilmelisiniz ki bilim adamları zaten bitkiyi korumaya çalışıyorlar. Sorun kakao bitkisinin ekvatorun yaklaşık 20 derece kuzey ve güneyinde dar bir yağmur ormanı şeridinde yetişmesidir. Dünyanın çikolatasının yarısından fazlası şu anda Batı Afrika'daki Fil Dişi Sahili ve Gana isimli bu iki ülkeden geliyor. Ancak bu bölgeler önümüzdeki birkaç on yıl içinde kakao bitkisi için uygun olmayacak. Sıcaklıklar arttıkça kakao yetiştiricileri bitkilerini taşımak zorunda kalacak. Bu zor çünkü daha yüksek araziler vahşi yaşam için korunuyor. Diğer seçenek değişen ortamda gelişebilen bitki yetiştirmeye başlamaktır. Bilim insanları bu olay üzerinde çalışıyor. Kaliforniya Üniversitesi araştırmacıları mevcut tarım arazileri her zamankinden daha kuru ve daha sıcak olduğunda bile yetişecek yeni kakao bitkileri üretmek için gen düzenleme teknolojisi olan CRISPR kullanıyor. CRISPR adlı bu teknoloji daha önce hiç mümkün olmayan DNA'ya küçük hassas ayarlamalar yapmaya sağlıyor. Bu değişiklikler zaten bitkileri daha ucuz ve daha güvenilir hale getirmek için kullanılıyor. Bu, iklimin daha sıcak olduğu yerlerde bile çiftçilerin bitkilerini yetiştirmeye devam etmelerini sağlayacaktır. Snickers, Dove ve diğer çikolata ürünlerini üreten Mars Şirketler Grubu, çikolatanın hayatta kalması ile ilgili finansal destek sağlıyor ve çikolatanın geleceği için 1 milyar dolarlık yatırım yaptı. Londra merkezli araştırma şirketi Hardman Agribusiness'tan Doug Hawkins, Daily Mail'e yaptığı açıklamada tüm işaretler önümüzdeki birkaç sene içerisinde 100 bin ton çikolata açığı olabileceğini gösteriyor, dedi. Bir başka sorun ise gelişmekte olan ülkelerde çikolata tüketiminin çok yüksek olduğudur. Batıdaki tipik bir tüketici yılda yaklaşık 286 adet çikolata yiyor. 286 adet çikolata üretmek için 10 kakao ağacına ihtiyaç vardır. Kakao bitkisiyle çalışma halen devam etmektedir ve araştırmacıların bu sorunu doğru bir şekilde çözmesi için zamanları vardır. Ancak çözüm ile ilgili yetersiz kalırlarsa çikolatanın eskisinden daha nadir ve pahalı hale geldiği bir gelecek görebiliriz.